Bugün Nevşehir Belediyesi ile beraber bir sosyal deney yapacağız. Nevşehir çarşısına çıkacağız. Maskesiz dolaşanlara gideceğiz. Covid testim pozitif çıktı diyeceğiz. Tepkilerini ölçeceğiz. Testimizi yaptırdık. Şu an testimiz negatif. Bakalım ne tepkiler alacağız. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Covid testim pozitif çıktı. En yakın eczaneyi arıyorum. Pozitif çıktı.
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Şurada var ya, şurada eczane bak, E diye yazıyor orada bak.
Nerede amcam? Ha oradan mı var abi?
Ne? Ne? Ne?
Pozitif çıktı. Bir dakika. Bir, bir dakika kardeşim. Testim pozitif çıktı. Ben
Hemen evine D S B Sağlık Bakanlığı'nı arıyorum, polisi de arıyorum, seni evine gönderiyorum.
takalım.
Yok, sigara attım çektim farkındaysan.
Tamamdır. Hastaneden geliyorum da ben test yaptırdım. Testim pozitif <coughs> çıktı. Bir şey arıyorum. Şimdi benim testim pozitif çıktı. Virüslü çıktık da bir eczaneyi arıyorum.
Ya aşağılarda aman la, aman la, aman la.
Dolmuştan attılar da ben e, hastaneden geliyorum. Benim test pozitif çıktı.
Ne pozitifi lan?
Oran... Ya benim eczaneye at ya. Çalışmıyor mu bu? Lan. Gel. Hastane değilim ben. Hasta değilim.
Dokunmadan söyle.
Hasta değilim bak gel. Gel tamam bak.
Ne bu?
Ekip burada bak. Bak ekibi gördün mü? Ekibi gördün mü?
Siz ne oluyorsunuz?
Maskesiz gezmiyoruz. Maskesiz kesinlikle gezmiyoruz.
Çok teşekkür ederim.